Evet değerli takipçiler, videomu kendim çekiyorum. Fatih Bank'ın evindeki klima neden su akıtır? Yaklaşık on beş on sekiz sene önce bir polis memuru abimiz sıfır almış. Tayini çıkınca elimde ikinci el klima var, sıfır. Alır mısın? Zamanında aldık. Şimdi klimadaki sıkıntımızı söylüyoruz. Önce bir şöyle bir çalışma şekline ba- bakın. Şu an kumandadan bir turboyu alacağım değerli takipçiler. Turboyu aldım. Şimdi iyi izleyin. Ondan sonra sesi kapatacağım. Klima neden su akıtır? Bakın su akıtmaya bakın. Bak. Şıp diye damlayacak. Gördünüz mü? Bak. Petek pas olmasın diye buraya havlu seriyorum. Hani derler ya, terzinin elbisesi sökük olur. Bende elbise de yok, don da yok. Bu kadar bir düşünün. Hani bir oto tamircisinin arabası bozuk olur. E, kombicinin beyaz eşyası, çamaşır makinesi, buzdolapçının bir bozuk olur. Şimdi bakın her şeyi tek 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 anlatıyorum değerli takipçiler. Şimdi klimamızı neden su akıtır diye söyleyeceğiz. Öncelikle şöyle bir turbodan çıkartalım değerli takipçiler. En düşük moda aldık. Şimdi şu parmağımla dönen olayı görüyor musunuz değerli takipçiler? Şuranın içinde tabla var. Kapatıyorum şimdi, sessiz olalım. Kapattık. Bu. Bakın. Dönen pervanenin arkasında şöyle bir tabla var. O tablada değerli takipçiler çatlaklık örnek. Bu arada da evimdeki çatlağı görün. Şöyle çatlak olduğu zaman çatlağın içinden klima su akıtıyor. Klimanın su akıtmasının birçok sebebi var. Şu drenaj. Bakın klimaya şöyle baktığınız zaman yamuk duruyor. Gördünüz mü? Sağ taraf yukarıda, sol taraf aşağıda. Normalde şurası yukarıda olur. Şu kısım aşağıda olur ki şu drenajdan içinden aksın gitsin. Bunu ben şöyle anlatayım. Nasıl banyo yaptığınız zaman değerli takipçiler, banyo yaptığınızda yıkanınca o küvetin içindeki su ne yapıyor? Gidere gidiyor. O gider tıkalı olursa ne oluyor? Taşıyor, taşıyor, taşıyor. Taştıktan sonra ister istemez buralardan akıtabiliyor. Eğer gider tıkalı olur ise buradan su aşağıya akıp gideceğine buradan gider, burası doluyor, doluyor, dolduktan sonra klimanın içinden şuralardan gördüğünüz gibi değerli takipçiler bakın.
Klima ön ünite kapağının sağdan soldan montaj yapılan yerinden buralardan takır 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 su akıtıyor değerli takipçiler. Bilginiz olsun. Markamız gördüğünüz gibi Vestel Bio. Yıllar önce aldık. Hala da süper bir şekilde kullanıyoruz. Bir sıkıntımız yok. Tabi bu klima, bilginiz olsun değerli takipçiler, İnvertör klima değil. Hani elektriği çok tüketen klimalardan diyorlar ya eskiler. Şu an yenilerin yüzde doksanı invertör. Az elektrik, çok verim. Şimdi diyeceksiniz ki e neden klimanı değiştirmiyorsun? Param yok. Para olmadığı için de değiştiremiyorum. Şu an bu klima almaya kalkın. Şu an bu klimamızda böyle bir odaya taktık, salonu da soğutsun diye. on sekiz bin B T U'lük. Klima alırken, klima seçerken çok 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 dikkat edin. Bazı keşifi yapan adamlar büyük takılması gerektiği yerde bu sana yeter abi deyip klimayı aldıktan sonra yüksek elektrik faturası ödeyebiliyorsunuz. Çünkü klima sürekli çalışıyor. Bir. Buradan aynı zamanda şunu da söylüyorum. Klima ile ilgili bizden kesinlikle destek bilgi almayın. Çünkü klima hiçbir şekilde ne montaj ne arıza, hiçbiriyle bağlantımız yok. Onun için bundan dolayı bizden destek istemeyin. Antalya ile klima ile ilgili satın almak istiyorsanız birkaç arkadaşımızın telefon numarasını verebilecek bilgiye sahibiz. Ayhan Ceylan Antalya'da ve Türkiye, dünya genel e, takdir teşekkürle birincilik sağlamış bir klima ustadı. Ankara'da da aradığınız zaman telefon numarası ve vereceğimiz bir arkadaşımız var. Bilginiz olsun değerli takipçiler. Ama gördüğünüz gibi klimayı takmak, taktırmak, montaj yapmak, bunların hepsi bir sanat değerli takipçiler. Özellikle ve özellikle kliması olanlar mutlaka ve mutlaka, şimdi şurayı açıyorum. Şu filtrelerinizi mutlaka sökün ve temizleyin. Gördüğünüz gibi şunlar. Şunu şöyle şuradan çıkarttığınız zaman bunlar şuradan çıkıyor. Şu şekil. Hazır ben de bunları sökmüşken güzelce bir yıkayayım. Yerine takayım değerli takipçiler. Şimdi şunu da şuradan şöyle çıkartayım. Bakın. Bunu da buradan şu şekil çıkarttım. Bak. Hoppala. Şimdi bunlardan nasıl bir toz çıkacak sizce? Bunları beraber bir görelim mi değerli takipçiler? Şimdi en azından sizin e, gözünüz önünde ben bunları bir yıkayayım. En azından içinden nasıl bir toz mu çıkıyor, çamur mu çıkıyor, bunu kendiniz bir şekilde bir görün değerli takipçiler. Bunları yıkayın kendiniz özellikle güzelce. Evet, şimdi banyoya geldik. Şunları şuraya attık. Bakın şimdi iyi izleyin. İzliyor musunuz? Harika. Bak.
Şu fiskeyi aldık. Suyu açtık. Bakın gördünüz mü çıkan çamuru? Bu çıkan çamur, toz o kadar çok zararlı ki aklınız durur. Bak. Klimada bu filtre temizliği o kadar önemli ki ne kadar çok güzel olursa bakın. Banyo gideni gördünüz mü? Harika. Bakın şimdi. Hop gitti. Filtrenizi mutlaka bunları yıkayın, yıkadıktan sonra kuruduktan sonra takın. Eğer kurumadan takarsanız oradaki ıslaklık olduğu gibi duracak ve ne olacak haliyle ıslahın üstüne toz daha da çabuk gelecek değerli takipçiler. Şimdi bakın bunların da yıkanmasının iki türlü şekli var. Bak. Bak. Gördünüz mü pisliği? Heh. Bak. Bunu buradan bu şekilde yıkadık. Şuraya koyduk. Bunu da yıkadık. Hop. Bak. Hop. Şöyle özellikle vur. Harika. Bunu da böyle koyduk. Bunlar hepsi bir dipnot. Bunları şimdi bakın. Gördünüz mü değerli takipçiler? Bunu güzelce ne kuruttuktan sonra saç kurutmayı güzelce kurut veyahut da bir güneşe koyduğunuz zaman bu canavar gibi ama akıllara zarar bir şekilde kurumuş olacak değerli takipçiler. Hatta şöyle de havlunun üstüne vuralım. Evet. Şimdi buna olduğu gibi alıyoruz. Bu şekil tekrar yerine bir götürüyoruz. Klimanın şimdi içine bakın. Oradan size ne göstereceğim değerli takipçiler. Bakın bunlar sizin için çok önemli bir not. Şuradaki ızgaraları gördünüz mü? Bunların arası eğer pislik, mikrop, toz, toprak, bakteri dolduğu zaman klima buradan emecek. Ya burası demek. Şurayı gördünüz mü? Buradan emecek. Şuradan ve şuradan emecek. Şuradaki gördüğünüz üfleme yerinden de size üflemesi lazım. Ama bunu ne kadar çok Pis olursa emiş düşer. Bu radyatör ne kadar çok tertemiz olursa klima daha da çok güzel üfleyecektir değerli takipçiler. Su akıntısını görüyor musunuz? Bak. Hop bak. Bak hop hop. Filtremizi de söktük. Yerine takacağız. Hatta bakın şimdi şu şekil ben bir çalıştırayım filtre, filtresiz. Bakın. Gördünüz mü? Evet. Şu an bir basıyorum. Hatta bir de turboyu alayım. Hop. Şu an müthiş derecede bir üfleme geldi. Bakın. Kameraya vuruyordur üfleme. Videomuzu izlediğiniz için te- teşekkür ediyoruz değerli takipçiler. Hoşça kalın. Klimanıza güzel bakın. Mutlu kalın. Hoppa.